Bunu hep saklayacağım.
Aa, hayır, saklama. Ye onu çünkü bozulur yani. <laughs> Saklanmaz.
<laughs> Ben yok kabı diyorum.
Ha, onu da saklama. Onu geri ver bana çünkü benim onunla işim var.
Niye bu saklama kabı değil mi bu? Saklama kabı mı? Ne anlama geliyor o zaman? Aa, <laughs> bak gördün mü? Güldün, kuşlar havalandı.
Ya.
<laughs> Ay çok iyi. Aslında vermiş olduğum saç düzleştiricisini kullansaydım seni içeri davet ederdim ama böyle edemem, özür dilerim. Çünkü kıvırcıklar giremez. Keşke böyle olmasaydım.
Evet. Evet. Hiç önemi yok. Hiç önemli değil. Şey yaparız. Ye ama mutlaka sen onu, tamam mı? Ye güzelce.